Çocuklarımızın boylarının uzamasına, kilo almalarını destekleyici muhteşem bir macun tarifi hazırladım. İnanılmaz lezzetli ve pratik bir tarif. Öncelikle alerjileri varsa kullanmayın. Alerjisi olmayan çocuklarda güvenle kullanabileceğimiz bir ürün. Birer su bardağı fındık, ceviz ve bademin üzerine bir çay bardağı kabak çekirdeği ve yarım çay bardağı chia tohumu ekledim. Robottan geçirip un kıvamını aldırdım. Hemen ardından üzerine tahin ve bal döktüm. Bu kıvamını macun kıvamına getirmesini sağlayacak. Ayrıca tahin boy uzamasını çok destekleyici arkadaşlar. Bunu belirtmek isterim. Tahinin biraz daha olsaydı oranını arttırırdım. Sizde varsa biraz daha arttırarak kullanın arkadaşlar. Balı da ekleyip güzelce karıştırıyoruz. Macun kıvamını alıp böyle yapışkan bir form elde edinceye kadar bal eklemeye devam edin. Ardından kavanozun içerisine koyup buzdolabında muhafaza edebilirsiniz. Benim çocuklarım çok seçici olmalarına rağmen çok beğendiler. Şimdiden bütün yavrulara afiyet şifa olsun. Görüşmek üzere.